Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün itibariyle Pepe Coin'de bir yükseliş hakim. Bu yükselişin devamı gelebilir mi? Kritik direnç bölgeleri nelerdir? Bunun hakkında e, bir teknik analiz yapmaya çalışacağız. Videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklemek isterseniz like atmanız yeterlidir. Hemen lafı uzatmadan analize geçecek olursak şu anda e, sıfır nokta beş sıfır on dört üç bölgesine kadar çıkmış bulunmakta Pepe Coin. E, bu yükselişi e, bazı haberlerden dolayı yaptı. Bu yükselişi e, devam ettirebilecek mi? Hemen yorum yapacak olursak şu anda sıfır on beş iki bölgesinde bir direnç lokasyonu bulunmakta. Yani aslında sizlere burada teknik analiz anlatacağım ama e, Pepe Coin'in biraz daha grafiği yeni. Yani aslında e, çoğu coin'de grafik analizi yaparken bu analizler bir oturmuş grafikten yapılır. Yani buradaki grafik ne zaman oluşmaya başlamış? beş Mayıs iki bin yirmi üç. Yani bu coin biraz daha yeni olduğu için en azından ben Binance grafiğinde bunu bulabildim. Mesela buraya Pepe Coin'in e, grafiklerini açtığımda mesela diğer borsalarda da yazıyorum. Yine aynı zamanlarda çıkmış. Yani en geç en erkene baktığımızda bile Nisan ayını falan göstermekte. Ben de en iyisi Binance'den açayım dedim. Bazı grafikler de sorunludur. O yüzden dolayı ben bu Binance grafiğinde incelemeye karar verdim. Pepe Coin'de diyebileceklerim, bakın burada bir trend bölgesi bulunmaktaydı. Pepe Coin buradaki e, kırılımı yapmış ilk başta. Bakın on yedi Haziran bölgesinde bir kırılım gerçekleştirmiş. Genelde trend kırılımlarından sonra ne olur? Bir retest gerçekleştirir. Yani trendi kırar. Bakın şöyle oluyor. Trendi kırdıktan sonra retestini yapar. Yani buradaki sarı çizgiye değer buradan alım gücünü aldıktan sonra kademeli bir çıkış gerçekleştirir. Bakın bu bölgede e, trende değmiş, retestini yapmış. Birkaç mum yatay gittikten sonra sert bir yükselişini yapmış. Aslında bu beklenen bir yükselişmiş. E, sıfır on beş iki bölgesinde bir direnci var. Neden burada direnci var? Eskiden burada bir destek lokasyonu varmış. Bakın on yedi Mayıs, on dokuz Mayıs ve yirmi üç Mayıs tarihlerinde hep bu bölgelerde desteğini almış ve yukarı hamleler yapmış. Bakın onları size göstereyim. Şöyle yukarı hamleler yapmış. O yüzden burası eskiden güçlü bir destek olduğu için şu anda güçlü bir direnç lokasyonu görecektir. Pepe Coin burada biraz daha sıkışacağını düşünmekteyim en azından. Yani burada eğer bir kırılım yaparsa daha da yükselebileceğini düşünmekteyim. En azından ikinci hedefi de on altı dört bölgesine gelmekte. Bakın grafikte gösteriyorum. Burada beş sıfır on altı dört bölgesi. Diğer üçüncü bölge ise sıfır nokta beş sıfır on yedi dokuz bölgesi. Yaklaşık buralarda yüzde kaç yükseliş tekabül ediyor? Burada yüzde yedi, yani ilk hedefinde yüzde yedilik bir yükselişi gösteriyor. İkinci hedefinde ise yüzde dokuzluk bir yükseliş. Bu yükselişler nasıl gelebilir? İlk başta Pepe Coin'in bunların üstüne bir dört saatlik kapanış yapması gerekiyor. dört saatlik kapanışlarını yaptıktan sonra ikinci ve üçüncü hedefleri geçerli olacaktır. Aslında bu üçüncü hedefi yani sıfır nokta beş sıfır on yedi dokuz bölgesi, yani hatta on sekiz diyelim direkt, küsuratla uğraşmayalım. on sekiz bölgesinde kritik bir direnç var aslında. Yani buradaki bölgelerde Hep desteklerini aldıktan sonra bu turuncu çizgilerde hep on sekiz bölgesinde bir sıkışma hakim olmuş. Ya bu on sekiz bölgesinde düzenli satıcılar bulunmakta. Yani on sekizi gördüklerinde satış emri veren kişiler var. Burada bir çoğunluk olduğu için e, burada bir direnç rolü üstlenmekte. Eğer Pepe Coin buradaki hedefleri aşabilirse yeni videolar çekmeye çalışacağım. Burada kırılımlar gelirse size Telegram'dan veya YouTube'dan haberdar edebilirim. O yüzden abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Telegram kanalında açıklamalar kısmında katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.